Düzgün çembersel hareketin ikinci kısmında merkezcil ivme ve merkezcil kuvvet kavramlarını inceleyip bunlarla ilgili örnekler yapacağız. Merkezcil ivme kavramından devam edelim. Şimdi düzgün çembersel hareket yapan bir cismin hızı her zaman hızının büyüklüğü sabit fakat yönü sürekli olarak değişiyor. Nasıl değişiyor? Ne demiştik daha önce biz düzgün çembersel hareket yapan cisim için hız vektöründen bahsederken? Yönü daima çembere teğet ve yarıçapa dik olması gerekiyordu. Burada da olduğu gibi, yani şurada gördüğünüz gibi A noktasından harekete başlayan bir cisim olsun. Hız vektörünü çizmek istediğim zaman bu A noktasında çembere teğet yarıçapa dik olacak şekilde hız vektörünü gösterebiliyorum. A noktasından B noktasına geldiği zaman hızının büyüklüğü değişmese bile gördüğünüz gibi vektörün yönü değişiyor. E, hız vektörel bir nicelik olduğu için bu yön değişiminden kaynaklı olarak da bir ivme meydana geliyor. Biz buradaki ivmeye de merkezcil ivme adını veriyoruz. Neden merkezcil ivme diyoruz? Çünkü bu ivmenin yönü daima yarıçap doğrultusunda ve merkeze doğru olmak zorunda. Neymiş? Yarıçap doğrultusunda, yarıçap doğrultusunda ve merkeze doğru. Merkeze doğru. Merkezcil ivmeyi A merkezcil ile gösteriyoruz. Birimi tabii ki ivme olduğu için nedir? Metre bölü saniye kare olarak veriliyor. Peki merkezcil ivmenin formülünü nasıl türeteceğiz? Hemen sağdaki şekle baktığınız zaman diyelim ki ilk konumu A noktasında olan bir cisim olsun. R A ile gösterdiğim vektör bu cismin konum vektörü olacak. Daha sonra B noktasına geldiği zaman da R B ile de bunun B noktasındaki konum vektörünü gösteriyorum. Şurada gördüğünüz gibi. Konumundaki değişim, yer değiştirmesi yani delta R eşittir. Ne olacak? R A eksi R B şeklinde yazılabilir. Pardon, son konum eksi ilk konum yazacağız. R B eksi R A olacak bu. R B eksi R A olarak yazılabilir. Şimdi daha sonra hızındaki değişimi de şöyle yazabilir miyim ben? Delta V eşittir V B eksi V A olarak da buraya hızındaki değişimi, vektörel değişimi yazabilirim. Şimdi hızındaki değişimle konum vektöründeki değişim arasındaki ilişkiyi nasıl kuracağım?
Öncelikle zaten bu R A vektörünün büyüklüğü ve R B vektörünün büyüklüğü birbirlerine eşit olması gerekiyor. Her biri ne kadar? Yarıçap kadar. E delta V'yi yazarken de V B ve V A vektörlerine baktığımda bunun ne demiştik? Hız büyüklüğü değişmiyor. Yani V V şeklinde yazabiliriz. Buradaki e, açıyla teta açısıyla şuradaki açı aynı geliyor. Bunu da ikizkenar üçgen benzerliğinden şu şekilde yazabiliriz. Delta V bölü delta V bölü V eşittir delta R bölü R şeklinde yazabilirim ikizkenar benzerliğini kullanarak. Şimdi bu elimde bir dursun. İvmeyi nasıl tanımlıyordum ben? Birim zamandaki hız değişimi olarak yazıyordum değil mi? İvmeyi yazarken şöyle yazabilirim ben. Delta V bölü delta T şeklinde yazabiliriz. Şimdi az önce delta V ile ilgili bir ifade bulmuştum burada. Şuradaki delta V ifadesini çekecek olursam delta V eşittir V çarpı delta R bölü R olarak elde ediyorum delta V ifadesini. Tutup bu ifadeyi de şurada yerine yazacak olursam V çarpı delta R bölü R çarpı delta T olarak yazabilirim. Şimdi bu ifadenin içerisinde şu hemen dikkatimizi çekiyor. Delta R bölü delta T dediğim zaten hız. O zaman ivme büyüklüğünü nasıl yazabilirim? A eşittir V kare bölü R olacak şekilde ivmeyi de yazabilirim. Vektörün yönü ne demiştik? Daima yarıçapa, yarıçap doğrultusunda ve merkeze doğru olması gerekiyordu. Şimdi şunu da bu denklem içerisinde yerine yazabilirim. V eşittir omega çarpı R de aynı zamanda. Yani açısal hızla yarıçapın çarpımı çizgisel hızı veriyordu. Bu ifadede yerine yazacak olursam omega kare çarpı R kare bölü R diyorum. Buradan da ne geliyor? Omega kare çarpı R geliyor. O zaman merkezcil ivmenin büyüklüğünü bulurken iki tane ifade kullanabilirim. Birincisi çizgisel hız cinsinden V kare bölü R. İkincisi açısal hız cinsinden omega kare çarpı R olarak yazabilirim buraya. Size soruda hangisi verildiyse, çizgisel hız mı verildi yoksa açısal hız mı verildi ona bakıyorsunuz. Daha sonra burada kullanmanız gereken formülü seçip işleminizi yapıyorsunuz.
Şimdi merkezcil kuvvet peki ne? Burada düzgün çembersel hareketi yapan cisim için ne demiştik merkezcil ivmeyi tanımlarken? Cismin hız vektörünün yönü sürekli olarak değişiyor. Bu da merkezcil ivmeye sebep oluyordu. Bu ivmenin kaynağı nedir peki? Bunu da Newton'un hareket yasalarından ikinci yasası neydi? Dinamiğin temel yasasıydı. Dinamiğin temel yasası bize neyi söylüyor? Eğer bir yerde ivme varsa mutlaka kuvvette olmak zorunda. F eşittir M çarpı A'ydı. Ya da tam tersi, bir yerde bir kuvvet varsa mutlaka ivmeli hareket vardır. Yani cismin hızı değişiyordur. Burada da bu cismin hızında değişimi yaratan kuvvet yarıçap doğrultusunda ve merkeze doğru olması gerekiyor. Sebebi ise şu arkadaşlar. Mesela diyelim ki şu V bir hızıyla gösterdiğim şurası A noktası olsun. A noktasından cisim geçerken eğer üzerine herhangi bir kuvvet etki etmemiş olsaydı bu cisim dümdüz yoluna devam ederdi. Bunu merkezdeki yörüngeye, yani merkeze doğru çembersel yörüngeye oturtturabilmek için yarıçap doğrultusunda merkeze doğru bir etki olması gerekiyor ki biz bu etkiye merkezcil kuvvet diyoruz. Bunu da F merkezcil ile gösteriyoruz. Büyüklüğünü nasıl hesaplıyoruz? F eşittir M çarpı A ifadesi yerine merkezcil ivmeyi yazarak A merkezcil neydi? Omega kare çarpı R ya da V kare bölü R şeklinde yazılabiliyordu. E, F eşittir M çarpı A demiştik. M çarpı A merkezcil diyelim buna da. Onun yerine de ne yazabiliyorum? M çarpı omega kare R ya da M V kare bölü R şeklinde merkezcil kuvveti bulabiliyorum. O zaman merkezcil kuvveti bulmak için iki tane formül kullanabiliyorum. Birincisi M omega kare R, ikincisi de nedir? F merkezcil eşittir M V kare bölü R'dir arkadaşlar. Yine size çizgisel hız verilirse bunu kullanırsınız. Açısal hız verilirse bunu kullanırsınız. Şimdi gelelim ortalama ivme kavramına. Burada da belli bir zaman aralığındaki hız değişimine bakıyoruz arkadaşlar. Mesela diyelim ki şurada bir A noktasından hareketine başlasın. Hareketli şuraya B noktasına gelsin. Hız vektörünün yönü artık sola doğru olacak. Burada ortalama ivmeyi hesaplarken şunu yapıyorum. Delta V bölü delta T diyorum. Buradaki delta V son hız vektörünün ucuna ilk hız vektörünü ters çevirip ekliyorum. Arada geçen süreye bölüyorum. Yani buradaki mesela değişimi bulmak istersem şöyle bulacağım. Şu benim ilk hız vektörüm. Şu da benim son hız vektörüm. Ne diyor bu denklem bana? İlk hız vektörünü Ters çevir, son hız vektörüne ekle. Yani şu olacak değil mi? Bu ikisinin bileşkesi aralarında doksan derece olduğu için V V ne olması lazım? V kök iki kadar olması gerekiyor. Bunu da vektörler konusundan biliyoruz. Yani buradaki delta V kısmına şu örnek için kök iki V bölü delta T diyebilirim. Delta T dediğim sürede ne? Şu doksan dereceyi kaç saniyede aldıysa artık. Ortalama hızı da bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. İlk örneğimizden başlayalım. Sürtünmesiz yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yapan altı kilogramlık bir cisim bir tam turu altı saniyede tamamlıyor. Bir tam turu altı saniyede tamamladığına göre bunun periyodu neymiş? altı saniyeymiş. Periyodunu yazdık. Yörünge yarıçapı beş metre, R eşittir beş metre. Hatta kütlesi de neymiş bunun? M eşittir altı kilogram kadarmış. Demiş ki cismin frekansı, açısal hızı, çizgisel hızı, merkezcil ivme, merkezcil kuvvet değerleri nedir? Şimdi bakalım. Cismin frekansını bulurken bir bölü T yapıyordum. Periyot ifadesi zaten verildi bana soruda. bir bölü altı saniye üzeri eksi bir frekans çıktı. Açısal hızını bulurken de iki pi f ya da iki pi bölü T yapıyordum. iki pi, pi şöyle üç alalım. Şurada belirtelim onu da. Pi üç olsun. iki pi altı olacak. Çarpı frekans nedir? bir bölü altı. Buradan bir radyan bölü saniyede bunun açısal hızı geliyor. Çizgisel hızını bulmak istersem omega çarpı r, yani açısal hız çarpı yarıçap diyorum. Açısal hızım birdi. Yarıçapım ne kadar burada? beş metre. Demek ki bu da beş metre bölü saniye geliyormuş çizgisel hızım. A merkezcili sormuş bana. Omega kare çarpı R'yi kullanalım. Omega'mız ne kadardı? birdi. birin karesi çarpı R yarıçapım ne kadar? beş. Buradan ne geldi? beş metre bölü saniye kare merkezcil ivmem geldi. F merkezcil nedir diye sormuş. M çarpı A merkezcil şeklinde yazabilirim bunu da. M kütlem ne kadar benim? altı kilogram çarpı merkezcil ivmem ne kadar? beş. Buradan da ne geldi? otuz Newton kadar geldi. Bu cisme etki eden merkezcil kuvvet. Diğer örneğimizde K L M noktalarının merkezcil ivmeleri arasındaki ilişki nedir diye sormuş bize. Bakalım hemen. Şimdi ne demiştik? Eş merkezli kasnaklarda tur sayıları aynı oluyor. Tur sayıları aynı ise açısal hızları da aynıdır. Bunun X kasnağının açısal hızı omega ise Y kasnağının da açısal hızı ne olacak? Omega olacak. Şimdi X kasnağıyla Z kasnağının yarıçapları arasında bire üç ilişkisi var. Burada açısal hızla yarıçapın çarpımı birbirine bağlı olan kasnaklarda aynı olması gerekiyor. Yani burası omega R ise eğer burası ne kadar olması gerekiyor?
Omega bölü üç olacak ki omega bölü üç çarpı üç R olması gerekiyor. Z kasnağının da açısal hızını böylelikle bulduk. Şimdi artık bunların merkezcil ivmelerini hesaplayabilirim. A K diyorum. K noktasının merkezcil ivmesi omega kare çarpı R geldi. A L eşittir. O da nedir? Omega kare çarpı iki R. Kasnağın yarıçapı. Geldim M noktasına. A M eşittir omega kare bölü dokuz çarpı ne geldi? üç R kadar geldi bu da. Buradan omega kare R, buradan iki omega kare R, buradan da ne geldi? bir bölü üç omega kare R geldi. Bu durumda en büyük L, sonra K, sonra da M noktasının merkezcil ivmesi oluyor. İki turu on iki saniyede atan şekildeki cismin X Y arasındaki ortalama ivmesi nedir diye sormuş. İki turu on iki saniyede atıyorsa bir turu kaç saniyede atar? altı saniyede. E bir turu altı saniyede atıyorsa demek ki bunun periyodu neymiş? altı saniye. Bunu yazdım. altı saniye ise periyodu yüz yirmi derecelik açı, yani üç yüz altmışın üçte biri olduğu için bu aralığı kaç saniyede alır? iki saniyede üçte biri sürede alacak periyodu. Yani buradaki bulduğum iki saniye ifadesi neydi? Ortalama ivmeyi bulurken delta t süresi. Ne kadarmış? iki saniyeymiş. Bunu bulduk. Güzel. Şimdi hız değişimini bulmam gerekiyor. Burada da A ortalama eşittir delta V bölü delta T şeklinde yazıyordum değil mi? Bu da neydi? Son hız vektörüne ilki ters çevir ekle süreye böl. Şimdi ilk hız vektörüm x noktasında, bunu ters çevirip buraya eklediğim zaman şöyle bir şey çıkacak. Şimdi bu aradaki açı lazım ki bana bileşkesini bulabileyim. Bunlar V V. Şimdi şöyle uzatsam şurası kaç derece? altmış derece. Şuraya ne kaldı? otuz derece. Şurası doksan derece olması gerekiyor. Dolayısıyla buraya ne kaldı? altmış derece kaldı. Demek ki bu ikisinin bileşkesi V V arada altmış derece varsa ne oluyordu? V kök üç kadar oluyordu. Şuraya V kök üç yazdım. Böyle diyorum. Delta T. Delta T'de ne kadar? iki saniyeydi. Yani kök üç bölü iki V kadar geldi. Şimdi benim burada bulmam gereken ne? Çizgisel hız değeri. Çizgisel hızı da şöyle yazabilirim ben. Omega çarpı R. Bu da nedir? Omega yerine iki pi bölü T çarpı R yazabilirim.
iki pi'yi altı alalım. Bölü periyodum ne kadar? altı saniye çarpı R yarıçapı ne, ne kadar verilmiş? iki metre eşittir. Burası ne geldi? iki metre bölü saniye geldi. Şimdi ortalama ivme ifadesini tekrar yazabilirim artık. Bunu da yerine koyup A ortalama eşittir. Ne geliyor buradan? Kök üç bölü iki çarpı iki geliyor. Buradan da kök üç metre bölü saniye kareymiş bu aralıktaki ortalama ivmesi. Son örneğimiz bu kısımda K noktası etrafında eşit periyotlarla dönen X Y cisimlerinin merkezcil ivmeleri oranı nedir diye sormuş bana. Eşit periyotlarla dönüyorsa bunların açısal hızları birbirlerine eşittir. Şimdi merkezcil ivmelerini bulmak istiyorsam eğer ne yapıyordum? A X diyelim mesela bunun için. Bunun açısal hızının karesi çarpı döndüğü yörüngenin yarıçapı iki R. A Y eşittir. Bunun açısal hızının karesi çarpı döndüğü yörüngenin yarıçapı üç R. Buradan ne geldi oran? iki bölü üç geldi. Bunların merkezcil kuvvetlerini de sorabilirdi. F X eşittir. Ne diyeceğim? Bu sefer de kütle ile merkezcil ivmelerini çarpacağım değil mi? üç M çarpı omega kare çarpı iki R diyorum. Bölü F Y diyeceğiz. F Y'de ne kadar? dört M çarpı omega kare çarpı üç R diyorum buna da. Buradan da ne geldi? bir bölü iki geldi. Merkezcil kuvvetleri de kuvvetlerinin oranı da. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.